Size var ya. Köşeyi tutmuşum. Hadi bakalım oğlum. Bereketli olsun. Allah hayırlı pazarlar. Selamünaleyküm. Selam. elli lira. Allah yardımcı olsun inşallah. Yahyalı bu. Yahyalı. Ne? Olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Muzun iyisi burada. yirmi lira da ben vereyim mi? Durmak yok. Konuşmaya devam.
Başkanım bir şey ikram edeyim.
He?
Turşu.
Turşu turşu. Canım.
Nasılsınız başkanım? Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah. Allah razı olsun.
Ben de seni özledim onun için.
Başkanım.
Sağ olasın. Nasılsın?
İyi.
Karne iyi mi karne?
İyi.
Ciddi.
Evet.
Hani Şöyle geç ablam. Sağ olasın. Allah razı olsun. Mandalina mevsimi, portakal mevsimi.
Portakal mevsimi.
Portakal mevsimi. Başkanım hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok? Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ya hadi doldur ne? Sağ olasın. Allah razı olsun. Vay adam nasılsın? Ne var ne yok ya? Gel ya şimdi. Portakal kralı burada diyor. Portakalı. Aldın mı? Aldın mı?
Aldım.
Valla tatil, ziyaret, hasta ziyareti.
Geçmiş olsun. Hadi hayırlı günler. Arkadaşım. Sağ olasın. Sağ olasın. Nasılsın? Ne var ne yok? Sağ ol. Gel gel seç seç seç.
Şu hurma senin. Alın başkandan nasıl?
Ama beş de bu.
İş yok vallahi.
Ver şunu.
Parayla değil, sırayla bugün he.
Yerindeyiz. Vatandaşlarımızla alışveriş keyfini yaşadık. Onları gördük. Onlarla hem e, taleplerini dinledik, hem e, pazarcı esnafımızla görüşme fırsatını bulduk. Her zamanki bizlere göstermiş oldukları sıcak ilgiye ben teşekkür ediyorum. Tabii ki hava şartlarının getirdiği pazar yeriyle ilgili bazı ufak tefek talepler var. Onlarla ilgili de baba yiğitçe konuşuyoruz. Üzerimize ne düşüyorsa ilgili arkadaşlarımıza talimatlarımızı verdik. Onu yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Burada pazar yerimizin tabii üzerinde güneş enerji santrali de var. Ee, hem pazar kazanıyor hem belediye kazanıyor. Ee, vatandaşlarımıza da böylece hizmete vesile oluyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Günümüz e, hayır olsun. Cenab-ı Allah helalinden esnaflarımıza bol rızık versin. Vatandaşlarımıza da sağlıklı, hayırlı uzun ömürler versin diyoruz efendim.